Nereye gitti?
Ne? Ya trollüyordum. Ya T-Base AWP var.
İki mid var.
Boran artık şu bombaları bir düzgün atam.
Anladım.
Oynadık burayı.
Short var.
Göster abi skin'i. Ha kurdun mu kanka, ne oldu?
Helal.
Bak bak tutul.
Say say say.
Eyvallah.
Biraz yanlış gitti sanki. Na, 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 na. Bir şarkı söyle. Ananı Short.
Nerede?
Ya Seko bırak artık şu kız roleplay'ini amına koyayım. <laughs> Yeter artık.
Roleplay mi yapıyor?
Rushlama üzerine.
Bak başlama.
Kokumu mu aldın?
Çok değil.
Oha, yırtılan lan adam.
Amına gitmediler. İkisi de hareket etmedi silahları.
Seviyorum ben o espriyi ya.
Evet ama güzel.
Şunu vurun lan. Elim kolum tutmadı.
Bildi.
Çaresizliğini gördüm amına koyayım.
Kill alamadım.
Korkudan var ya, elim ayağım dolaştı ya.
Ben giriyorum. Site. Of. Mia Khalifa hamileymiş.
Ne?
Hadi. Ha,
Vallahi.
Ne?
evlenmişti ya.
Ne?
Arkadaşların geliyor link istiyor senden falan. Düşünsene amına koyayım yani. Çok kötü abi. İnanılmaz ama.
Hayır, sana direkt link atıyorlar. Kaç. O zorlama orayı.
Lan.
He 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 he.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ama?
<laughs>
Psycho.
Adamın yanına
T-Base de yok abi. Ay. Tamam. Refleksten vurdum.
Enformasyon yok mu?
Aa, B flash geldi lan. Tuhaf. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Bakayım. Yo. Aa merhaba.
Oha.
Amcaya bak. Peki bir lover'ınız yok mu?
Var.
Varmış abi. 79 vurdum.
bu flash'ı atana var ya.
Sikin öldürün. Sikin öldürün. 79 tünel altı. Abi. <laughs> İnanılmaz.
<laughs>
Ananı sikeyim. Hayır. Kur lan. Oha vurdum lan ibneyi. 30 canı var birinin.
Vurdum vurdum. Hayır lan duvardan vurdum.
Tamam hadi. 50.
Araba var.
Pool büyük ihtimal.
Bu smoke.
Helal.
Siktim öldü. Girdiğin gireyim. Girdim.
Bir.
Demenize gerek yok, girdim.
Ya niye beni vuruyorsun? Orospunun doğurduğuna bak ya. İki kişi aynı anda giriyor.
Helal lan.
Tünel.
Ah be.
Ananı sikeyim. Ah, hadi Kaan. Oyna burayı Kaan. Hadi. Lan.
Ama başımı.
Oğlum kişi benden önce.
Amına koyayım daha ne yapayım, Allahsız orospu çocuk. 1B 30 canı var.
Longo 3 flash.
Bayıldı.
Seko amına koydumun oğlu neyi bekliyorsun?
Ay sağa geçti lan. Ay timing yaptı ya piç. Vallahi aşağı kaçıyor sarı.
Sağda mı hala?
Tamamdır. Silahın ne lan?
Seko senin amına koyayım ben Seko.
İbne. Ver bakayım. Aferin.
Tamam, bir şey dinleyeceğim, küfretme. Hah.
Tamam bir şey yok abi. Arada kit var mı? Bak bakayım. Boran amına koyayım, blok yediğin yeri sikeyim seni.
Yok yok.
<laughs>
Oğlum.
Patladı.
Ananı sikeyim.
Abi.
Abi!
O da headshot.
Bu adam hep aynı şey yapıyor.
Ortaya çıkarmak lazım.
Kar var.
Ananı sikeyim. Nerede?
Avuk.
Of, bayıltıyorum ya.
Kaldı.